Geçtiğimiz hafta sonu, üst klasman hakemleri, eğitim için İstanbul'da bir otelde toplandı. Eğitimde kullanılan konu başlıkları ve görüntüler, ilk dört hafta ligimizde yaşanan ve üzerinde en çok konuşulan pozisyonlardan seçildi. Cep İlenberg'in de katıldığı seminerde, Merkez Hakem Kurulu, tartışılan pozisyonlarla ilgili görüşlerini, hakemlere aktardı. Herhangi bir hakemin hatasının üstünü örtmek ya da bir takıma hoş görünmek derdinde olmadılar. Yapılan hataları yumuşatmadılar. Yanlışları gizlemediler. Bu yönüyle Merkez Hakem Kurulu'nun eğitim planlaması, övgüyü hak etti. Penaltı pozisyonları ve kırmızı. Seminerin ardından, iki çıkarımda bulunmak mümkün. Bunlardan ilki, en çok tartışılan pozisyonlarda Merkez Hakem Kurulu, hakemlerin kararlarını onayladı. Trabzon kanadının tepkisini çeken, Denizlispor maçında Nwakaeme'nin iptal edilen penaltısı ve yine aynı maçta, Serkan'ın yerde kaldığı, Trabzonsporluların penaltı beklediği pozisyondaki, hakem Volkan Bayarslan'ın devam kararı, doğru olarak değerlendirildi. Gaziantep Futbol Kulübü maçlarındaki penaltı pozisyonu ve Flavio'nun kırmızı kartında da, Aydınus haklı bulundu. Kritik konu V A R müdahalesi. Ligin ilk maçında, Fenerbahçe maçında yaşananlarla ilgili, Rizespor Başkanı, Sayın Hasan Kartal'ın zehir zemberek açıklamalarının muhatabı Arda kardeşlerin de pozisyonlarda haklı olduğu ifade edildi. Bu seminerin ikinci önemli konusu ise V A R müdahale çizgisi olarak öne çıktı. Merkez Hakem Kurulu, sene başında, kolay penaltı istemiyoruz, açıklaması yapmıştı. Bu fikrinin arkasında duruyor ve kolay penaltılara müsaade edilmesini istemiyor. UEFA FIFA normlarının ve V A R protokolünün emrettiği açık, bariz hata kavramının dışına çıkılarak, müdahale çıtası aşağıya çekilerek, V A R'ın devreye girmesi isteniyor. İki elle sarılmak penaltı. Ayrıca serbest vuruşlar sırasında, ceza sahası içinde oyuncuların birbirine sarılarak yaptığı mücadelelerde, daha hassas olunmasını ve, iki el kullanılarak yapılan bir müdahale olması durumunda, penaltı olarak değerlendirilmesi isteniyor. Bu pozisyonlarda V A R'ın da aksiyon alması bekleniyor. Tartışmalar, alevlenecek gibi. Şahsi fikrim penaltılarla ilgili bu yorumlar, hakemlerin kafalarını karıştıracak gibi görünüyor. Hakemler bugüne kadar belirlenmiş normların dışında hareket etmeye yönlendiriliyor. V A R devreye girdiğinde ve hakemler kenara geldiklerinde, tartışmaların sonlanması beklenir. Şu durumda, hakemler kenara geldiklerinde tartışmalar bitmeyecek. Aksine alevlenecek gibi duruyor.